Teknoloji ilerleyince anneler, babalar teknolojiye çok ayak uyduramıyorlar. Hatta biz bile kenarından kıyısından ben kopmaya başladım açıkçası. Yani anlamadığım şeyler çıkıyor demek bir 10 seneye ciddi koparım gibi geliyor. Ve evde e, enteresan şeyler oluyor tabii yani anneler babalar teknolojiyi kullanayım derken e, cep telefonunu e, işte interneti kullanayım derken enteresan şeyler yaşanıyor. Bu yaşanan şeyleri daha yoluna koymak için iki tane hanımefendi e ee, sevgili Derya Hanım ve sevgili İpek Hanım, doğru mu söylüyorum? Doğru. İpek ben, Derya. Evet, e, İpek Hanım ve Derya Hanım çok güzel bir aksiyon içine girmişler. <laughs> Anne <bir> babalara <laughs> çok zorlu bir görev gerçekten. <laughs> <laughs> edin. Gerçekten Anne babalara efendim şey öğretiyorlar. Cep telefonu nasıl kullanılır? Mesaj nasıl atılır? <laughs> Facebook'a nasıl girilir? Twitter'a nasıl girilir? Aynen doğru öyle. mu? Yanlış. Aynen, aynen öyle. Annenizin babasının, babanızın Facebook'a, Twitter'a girmesini istiyor musunuz? <gülüyor> hayır. <gülüyor> Sil şu Tweet'i oğlum filan. <laughs> Neden istemiyorsunuz? İşte... Atıp tutuyoruz abi orada yani orada. <gülüyor> <gülüyor> Neden istemiyorsunuz diyorum. Beş kişilik bir kız grubu böyle yapıyor. İşte! <gülüyor> <gülüyor> ne yani şimdi onun bir, bir anlamıyor musun yani? Evet çocuklar istemiyor ama siz anneler babaları öğretiyorsunuz. Harika bir şey yapıyorsunuz. Nereden aklınıza geldi İpek e, Hanım? İkimiz de blogger anneyiz. Biz de internette tanıştık evet. aslında. E, yakın çevremizde hep bize soruluyordu. Yani şunu nereden indiririm, bunu nereden yüklerim, işte bilgisayarıma nasıl format atarım. Daha basite inersek blogger bir anne fotoğraf de... çektim. <laughs> blogger blogger anne demiş. ne demek? Yani blog Blok. mu var? Blog yazan anne. Ha blog yazan anne. Ha blogger anne mi dedi? Ha, blogger anne evet. Biz Şöyle korkuyoruz. oluyor anneler e, çalışırken ve anne olduktan sonra işi bırakıyorsunuz bir şekilde. Hani eğer çocuğunuzu büyütmeyi tercih ederseniz birkaç yıl evet. evde kalıyorsunuz bilgisayara sordurabiliyorsunuz yani. Bunlar... Peki annelerin falan babaların en çok sorduğu şey ne? Neyi anlayamıyorlar? Yani en çok nerede tıkanıyorlar? Ya... Kızım bu şunu kapattık Sosyal medyadayız. Ee, ya bu son dönem bir de Twitter yasaklandı, işte evet. YouTube'a giremediler falan. Onunla ilgili çok sıkıntılar var. Bizim de var anne olarak. Çünkü çocuklarımız oradan, YouTube'dan falan evet. çizgi film izlemek istiyorlar. Onunla evet. ilgili yazılarımız ve eğitimlerimiz oldu. Nasıl evet. girebilirler diye. <laughs> Anlaşıldı. <evet. gülüyor> peki, peki bir şey söyleyeceğim. Yani bu mesaj çekme falan filan telefonla ilgili şeylerde de bir şey durumu var ben yani. Dün Daha dün taze yaşadığım bir şey kendi babamla. E, işte hani Dün 1 Mayıs'tı ve çok merak ediyorlardı bizi. Evet. E, çok kısa süre önce Twitter kullanmaya başladı babam. E, bana Twitter'dan şey yazmış kızım nasılsın iyi misin bir, bir şeyin var mı diye yazmış. Fakat beni mentionlamamış ortaya yazmış <laughs> böyle. <yani>. Evet, <laughs> evet bunu ben de anlamadığım için... <laughs> Gerçekten o kendini biliyor. Ben babanızda aynı durumdayım yani. <laughs> Menşinlamak ne ya? Abi işte benim... hesabına et Beyazıt Öztürk filan. Birinin o, bir onu şey biliyorum. yazdığını <gülüyor> görebilmem <gülüyor> için benim onun beni hani etiketlemesi evet, evet. <laughs> tamam, tamam, gerekiyor. O kadar değilim yani hashtag falan biliyorum canım onları. Yani. Bir de ağırlıklı olarak şey hani çok virüs yiyorlar bilmedikleri için. <gülüyor> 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 Profilini kim ziyaret etti filan? <laughs> hani sadece ileri yaştaki anneler değil hakikaten bizim yaşımızda daha genç ama çok aktif kullanmayan anne babalar da var ve çok fazla virüs yiyip bozuyorlar bilgisayarları. <laughs> sorduk sorduk ee, buradaki seyircilerimize de e, sorduk kağıt sorusu var mı anne baba kullanıyor mu? Annenin ne durumda yani cep telefonu, mesaj yani çekmek? Yani en fazla WhatsApp falan fazla bir internetle işte meslek olarak hani yani biraz ilgilenmeleri gerekiyor evet. internetle tabi. Onun haricinde çok ilgileri yok yani. Seninkinin? Annem Twitter kullanıyor ama WhatsApp yok çok şükür bizimkilerde. <gülüyor> <gülüyor> ee, babam da bayağı seviyor aslında böyle... Mail çok kullanıyor. Babam çok seviyor mail kullanmayı. Ya. Evet, çok güzel mailleri var. <laughs> Ay, annem iki Annem 2.1 parantezi öğrenmiş. Gülen surat. Mı? Abi, gülen suratı öğrenmiş. Benim annem de. Hiç öyle. olmayacak cümlelerin sonunda da gülen surat yapıyor. <laughs> Oğlum eve nokta geldi. diyor. gülen surat var. Yani şey, bir şey de yok yani. Ya bu evet çok enteresan. Annemde mesela şey vardı. Çok kızıyor bunları da atınca ama. Cep telefonu ilk aldığı zaman annem mesaj çekmeyi biraz öğretmeye çalıştım yani biraz bir şeyler falan. Sonra bir gün böyle bir yere yolculuğa gidiyorduk. Önde oturuyordu orada. Bir baktım böyle kalabalık da bir minibüs gibi şeyin içindeyiz. Ablama mesaj çekiyor. Aysun'cum biz vardık. Sen sakın bizi merak diyor gönderiyor. <laughs> Anneciğim dedim niye dedim devamını niye yazıp göndermiyorsun dedim. Ekrana o kadar sığıyor dedi. <laughs> o, o onu kağıt gibi düşünüyor. Hani bu dolunca bu dolunca göndereyim yani. Öteki, öteki tarafa geçer gibi yani. Daha da. Yani e, çok hani tam da bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Hani bizim tam da e, ortaya çıkış sebebimiz bu. Çünkü çok gülüyoruz onlara ve onlar soru sormaya artık çok korkuyorlar. Ya korkmasınlar. Dalga mı? geçilecek diye. Ne Biz haline? de onların anlayacağı dille ve hani onları germeden, korkutmadan cevaplamaya çalışıyoruz. O kadar güzel bir şey yapıyorsunuz ki. Çünkü büyük bir ihtimalle bizim de çocuklarımız olduğunda... Yani bir şey oldu, benim oğlum, bilmiyorum da ileride <laughs> Biz de herhalde çocuğun yanında sormaya biz de utanacağız. Yani anneye, babaya bazen kıs kıs gülünüyor, mülünüyor, ya bilmiyorlar, nasıl bilemezsin falan diye de aynı duruma biz de düşeceğiz yani. Biz de geri kalmaktan korktuğumuz için evet. onlarla zamanı yakalamak Ya isteriz. çok güzel hareket yapıyorsunuz. Teşekkür Gerçekten misin? de, bence de öğretin. Annem telefonu kapatıyordu, kalabalık bir yerde. Telefonu değil, kapatmış, konuşmadığı zaman kapatıyor bazen. <gülüyor> <gülüyor> net birisi. Çok net <laughs> Kavurdu yani konuşmazsam evet. kapatırım. Evet. Evet. <laughs> PIN kodunu dedim söyler misin dedim. Kalabalık içinde PIN kodunun kalabalıkta söylenmemesi gereken yani bir şey olduğunu biliyor, duymuş. Onun için yanıma gelip kısık sesle PIN kodunu kalabalığın içine bana şöyle söylüyor. PIN kodu ama bu. 1, 2, 3, 4. Ya arkadaş bunu zaten yani. Hani... ilk girilecek. Ailenizin teknolojik aletlerde sorunu ne diye seyircilerimize sorduk. Seyircilerimizden gelen kağıt cevapları. Babam 2000 dakikalık paket indirmiş her saat beni arıyor diyor. Ya abi televizyonu açamıyor Twitter'ı var ben ne yapayım diyor. Babam her attığı mesajın altına ben baban diye ekliyor diyor. <laughs> beyaz renkli teknolojik aletlerle ekstra sorun yaşıyorlar. Sevgili annem telefon alırken beyaz alma çabuk kirlenir dedi. <gülüyor> <gülüyor> of... O annemin gözünde hepsi şeytan, Amerikan oyunları demiş. Annem bilgisayarı açmayı bilmediği için bozuyor. Babam TürkSel'e cevap atıyor. <gülüyor> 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 Çok acayip bir şey yapacağım yemin ediyorum. Ee, bir gün annem aradı telefonla. Ne oldu dedim, oğlum dedi, niye böyle yaptınız abinle beraber dedi. Ne oldu anneciğim, oğlum vezir olduk el aleme dedi. Anneciğim ne yaptık? Daha ne yapacağınız var mı oğlum dedi. Dişi Türk'ün dedi parasını ödememişsiniz. Alt yazı çıktı evde dedi. Sayın Nurten Öztürk işte Dişi parasını öde. Anne dedim o sadece senin evde çıkıyor. <laughs> o zannediyor bütün Türkiye yani hani bunu evet. Baya bir reklam marka falan söyledik. Güzel. Baya ben yayının başında bir tane de araba ismi söyledim. Hep bana denk geliyor. Ha, ben haftaya, de patlatırım birazdan bir tane. Haftaya sen hakan varsa söyle, nasıl olsa ka <laughs> Haftaya kapanıyor. Ben en hazırlıksız anda söyleyeceğim. Ee, kapatıp açınca bozulan her şeyin düzeleceğini sanıyorlar. Babam bilgisayarda sohbet ederken yakaladım diyor. <laughs> Neden böyle yapıyorsun? Hakan baksana bir tuşa bastım, şimdi nasıl çıkacağım buradan diyorsun. <laughs> Anneme annem mutfak robotunu daha yeni kabullendi diyor. <laughs> Babam televizyonu kapat <laughs> çok güzel. Babam televizyonu kapatınca uyanıyor diyor. <laughs> Öyle de. Televizyon kapanı ne oldu lan? <laughs> <laughs> Babam 50 yaşından sonra face kullanmaya başladı. Demiş neydi devamlı söyle. <laughs> Full Bahattin paylaşıyor. Çok TV izlediğimde televizyonun patlayabileceğini düşünüyorlar diyor. Bizim zamanımızda öyleydi. Siyah beyaz televizyonun olduğu dönemde gerçekten elinde suyla falan geçer. Su damladığı zaman televizyon patlayacak diye ödümüz patladı. Tüplü. Tüplü zaman. Tüplü abi. Televizyonu açarsın, yarım saatte açılır böyle. Ortada bir tane beyaz bir şey çıkar önce. Ting diye. O yavaş böyle bir açılır. Bir böyle gider gelir bir şey olur, açılmaz da ya. Çünkü televizyonlar kızışsın diye beklerdik. Gerçekten de. Niye açılmadı diye sorarlardı. Daha kızışmamıştır falan ya. Çünkü o televizyonu böyle ellerdik. Isındı mı açılırdı o ya. Akıllı telefonda fotoğraf büyütmeye çalıştığı gibi annem bilgisayar ekranında da aynı şekilde yapmaya <laughs> Annemin Android telefonuma mesaj yazarken birden dokunup arkadaşım ya da sevgilime yanlış mesajlar gitmesine yol açması. Evet, <laughs> Abi daha ne olsun babama para yolla ATM'den diyorum. Oğlum parayı yutuyor nereye gittiğini nereden bileyim. <gülüyor> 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 nereye gittiğini nereden bileyim de? <laughs> Annem mesaj yazarken boşluk bırakmayı unutmasa iyi kadın aslında da demiş. <laughs> ee, annem klimanın kumandasını cep telefonu sanıp kimden geldi deyip olay çıkartmış. İpek Hanım, Derya Hanım. E, sizinle ilgili nereden bulacaklar sizi? Nasıl anneler babalar nereden ulaşabilirler size? Çok basit teknolojik anneler.com bizi bulup etkinliklerimizi takip edebilirler. E zaten bilseler oraya gelip sizi <gülüyor> bulmayı <gülüyor> Oraya kadar da giremeyenleri biz kar Ondan <laughs> Oradan sonrasında da biz bakmıyoruz diyorsunuz. Peki teknolojikanneler.com'dan İpek Hanım ve Derya Hanım'a anneler babalar ulaşabilirler. Facebook'a, Twitter'a nasıl girilir, YouTube'a nasıl efendim nasıl girilir diye. E, cep telefonu, mesajları falan her şeyi oradan öyle. Çok teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık, sağlık. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Oh.